Bedevi gecesinin yapılacağı yere geldik. Adamların tuvaletleri bile otantik. Abi vallahi seni anlamıyorum. Ne kadar güzel. Uyanık değilseniz çok kazıklanırsınız. O kadar Türk turistler geliyor ki buraya. Bunların hepsi Türk.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Aydemir. Hayalim olan dünya turu öncesinde yaptığım kısa gezileri ve seyahat taktiklerini bu kanalda paylaşıyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bedevi gecesinin yapılacağı yere geldik. Şöyle bir yerden geçiyoruz. Böyle mağara gibi bir şeyin altında böyle sarkıtlar oluşmuş. Tavanlara bakın şöyle. Böyle bir yerden geçiyoruz. Buradan böyle çıkıp Bedevi gecesinin düzenleneceği yere geldik. Bakın. Ne kadar güzel bir yer.
Hello.
Hello.
Take my oh, 3 seconds, 3 seconds. You have a group outside? Your group? Where is he? Where is the guide? Hello?
Burada danslar olacak. Eğlence olacak. Şu kayaların güzelliğine bakın. Şurada çocuklar sallanıyor. Abiye bakın, giymiş geleneksel elbiselerini. Adamların tuvaletleri bile otantik bakın. Şurada mangal falan yapılıyor. Hello. Kanat kızartıyorlar, mangal yapılıyor.
اوه
Ay, çok da güzel koktu.
ميضية ميضية.
Bu ekmek arası köfte gibi bir şey.
أهم حاجة دي. إيه ده حواوشي، ده حواوشي بالمصري.
Abi vallahi seni anlamıyorum. <laughs> Şurada da nargile çeşitleri falan var. Nargile yakıyorlar. Böyle bir yer. Eski lambalardan koymuşlar şuraya. Geceleri yakıyorlar demek ki. Evet. Şu dağın güzelliğine bakın.
Hello. Burada da abi çay demliyor. Thank you. And you.
Thank you very much.
Çay. Tea.
Tea is tea.
Abinin asilliğine bakın. Çaydanlıklara. Bir şurası var işte. Birazdan oraya da çıkacağım. Allah'ım ortama bakın ne kadar güzel. Araplar bu işi biliyor. Adamlar keyiflerine düşkün. Buraya çok uyguna gelebilirsiniz, çok ucuza gelebilirsiniz ama uyanık değilseniz çok kazıklanırsınız. Size bilet parasına içecek bile verebiliyorlar. Yani uyanık olmanız gerekiyor. Çünkü bize geliyorlar sürekli, bir bakıyoruz fiyatlara. O kadar fahiş fiyatlar var ki diyorsun ki ya ben bu bileti aldım buraya geldim diyorsun. Bir gidiş dönüş param diyorsun yani. Bedevi gecesinin eğlencesi başladı şu an. Bedevi danslarını izletiyorlar bize. Şöyle bir manzara eşliğinde Bedevi dansı izliyoruz. Acıktım. Kanat ızgara yapıyorlardı. Onu bekliyorum. O kadar açım ki şu an. Onu da bize verecekler, vermeyecekler mi? Bize yemekli tur diye getirdiler. Belki onu parayla bile bize satarlar. Şaka maka bir yana da çok güzel bir yer. Çok güzel bir deneyim. Ben çok sevdim.
Bu gece hiç uyumadan piramitlere gideceğiz. Yani dün gece de çok uyuyamadım. Piramitlere gideceğiz, ondan sonraki gün döneceğiz. Ama piramitleri çok merak ediyorum. Yani en çok merak ettiğim piramitlerdi, yakından göreceğim. Yani gidip böyle bir taşlarını elleyeyim. O insanlar nasıl onu yapmış? Bir yanından gözlemleyeyim. Şimdi de sıra dansöz gösterisinde. Bir saattir yaptıkları mangalı bekliyorum.
ومسلف اللي مسلفك، أنا مضايق اللي بيضايقوك ومخوف اللي مخوفك، أنا سكت اللي يسكتوك وبسمع اللي يسمعك وبثبت اللي يثبتوك وهو ده اللي بيوجعك.
Bakayım nasılmış. Şöyle bir tavuk, köfte, salata, bulgur, makarna, patates var. Tadına bakacağım bakalım nasıl.
أنا البلد يا ابن البلد، أساسي حمالة عدد، لما اجي تحسوا بهدف ولد أسد.
Makarna normal, köfteye bir tadacağım.
جه الملك رفع العلم، تاريخي خلص كام قلم، لما اجي تحسوا بألم.
Köfte güzel. Güzel, sevdim. 2 gün, hatta bir gün kaldı gitmeme, yeni yeni yemeklerini sevmeye başladım. O kadar Türk turistler geliyor ki buraya. Sürekli Türk şarkılar çalıyor ve aynı şarkılar. Erik Dalı, bir de horon çalıyor sürekli. Yani burada her tarafta Türk var. Bakın şöyle, kanka göster. Artık Türkiye'de tatil o kadar pahalı olmuş ki Türklerin hepsi buraya geliyor. Yani Mısır'ın ucuz olduğunu duyan geliyor. Bunların hepsi Türk. Şurada da isim mi yazıyorlar? <laughs> Şurada da isimleri yazıp şöyle ateş yakıyorlar. İsteyenlere tabii parayla.
Parasını veren ismini ateşle yaktırıyor valla.
Nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun manzara?
Yılan gösterisi yapıyorlar.
والشمس ما غاب، راحت تزور النبي حجت وما تابت، وتقول يا بنيتي يا نور عيني، وتقول صابوني وتقول صابوني، جاروا علي العيدة وبالعين صابوني، قطعوني حيدة وبالروح صابوني، ما حايد عن عشرتك يا نور عيني. وتقول ما جابت وتقول ما جابت، جابت 12 ولد والشمس ما غاب. وعلى عين مولاي و12 مولاي، جسر الحديد انقطع من دوس رجلي، مشوار مشيت الصبح ومشيت عصرية، يا احباب لا ترحلوا ضلوا حواليا.
Ateş gösterisi başladı. Şuradaki abi de döndürmeye çalışıyor. <laughs> Yetişemedim. <laughs>
اللي يشوفني بيطلع مني أنا زي ما أنا شادد حيلي بتعامل ملك الليل، صاحبي بالعرش زميل وسلاح جنب الباب اللي ذكاؤه مع الخم وودته على جيبه بدمه بلغوا بعد بإسلام لو شفت بكره ناس كاين فرد الجزمة ورا الحرمة في كل مكان.